Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kombinasyon konu başlığımız ile devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda şekilde kaç tane üçgen vardır demiş. Şimdi şöyle yapalım. A noktası, B noktası, C noktası olsun. İlk başta mesela B tepe noktası olacak şekilde ben buradaki üçgenleri bulmaya çalışsam. Şimdi şöyle olabilir. Buradaki noktalara bakalım. B tepe noktası olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane noktamız var. Şu yandaki üçgenleri sayacağım. Burada B tepe noktası olacak şekilde bu beş tane noktadan iki tanesini seçeceğim ki mesela bununla bunu seçtiğim zaman burada bir tane üçgen oluşturacağım. O yüzden bu beş noktadan ikisini seçersek beşin ikilisi farklı şekilde burada üçgen sayısı elde ediyorum. Aynı şekilde C tepe noktası olduğunda yine tabanlarında bir, iki, üç, dört, beş tane noktadan ikisini seçeceğim ki burada mesela bir tane üçgen oluşturmuş olayım. Artı beşin ikilisi. Son olarak da B ve C burada taban olacak şekilde mesela A burada tepe açısı gelmiş, bir tane burada. Burada şöyle düşünelim. B ve C taban olduğunda bir, iki, üç, dört tane noktadan birini seçeceğim ki tepe noktası da bu dört noktadan biri gelen üçgen oluşsun. O yüzden burada da dört tane daha üçgen gelmiş oldu. Topladığımız zaman on artı on artı dörtten yirmi dört farklı şekilde üçgen varmış. İkinci soruda şekilde kaç tane üçgen vardır? Şimdi burada da bir tane tepe noktamız var. A noktası tepe noktası olacak şekilde şuradakine bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane noktadan herhangi iki tanesini seçerek beşin ikili farklı şekilde yani on tane farklı üçgen seçebiliyorum. Ya da bu sıradaki aynı şekilde bu sıradakilere baktığımız zaman üç tane aynı şekilde bu şekilde doğru var. Her biri için aynı durum geçerli. O yüzden on çarpı üçten otuz farklı şekilde üçgen elde ediyoruz. Üçüncü soruda herhangi ikisi çakışık olmayan aynı düzlemdeki yedi doğru en fazla kaç noktada kesişir? Şimdi yedi tane doğrudan mesela herhangi iki tane doğru bir noktada kesişir. O yüzden yedi doğrudan iki tane doğru seçmem lazım ki kesişebilsinler. O yüzden de yedi tane doğrudan iki farklı doğru seçiyorum. yedinin ikili farklı şekilde kesiş, kesişim oluşabiliyor. yedi çarpı altı, iki çarpı birden yirmi bir farklı şekilde kesişiyorlar. Dördüncü soruda şekilde kaç tane üçgen vardır demiş. Şimdi burası tepe açısı olacak şekilde bu tepe açısıyla birlikte bu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane noktadan herhangi iki tanesini seçerek buradan on beş farklı şekilde üçgen oluşturabileceğim. Ya da A tepe noktası olacak şekilde bu üçgene bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş noktadan ikisini seçerek burada üçgenler oluşturacağım on farklı şekilde. Ya da A tepe noktası olduğunda bu üçgende tabandaki üç noktadan herhangi ikisini seçerek üç farklı şekilde de üçgeni burada oluşturacağım. O yüzden de toplamda on beş, burada yirmi beş, yirmi sekiz farklı şekilde üçgen varmış.
Beşinci soruda beşi birbirine paralel olan on doğru en fazla kaç farklı noktada kesişir? Şimdi beş tanesi birbirine paralel oldukları için bu beş tanesi kesişmez. on, biz sanki paralel yokmuş gibi önce on tane doğrudan iki tane doğru seçelim. Onun ikili farklı şekilde kesişim olabilir. Ama bu seçtiğim iki tane doğru bu paralellerden olma ihtimaline karşı beş doğrudan seçilebilecek ikilileri çıkartmak zorundayım. Çünkü bunlar paralel olduğu için birbirleriyle kesişmez. onun ikilisine bakalım. on çarpı dokuz, iki çarpı bir. beşin ikilisi beş çarpı dört çarpı iki çarpı bir. Buradan kırk beş eksi ondan otuz beş farklı şekilde kesişebiliyorlar. Altıncı soruda şekilde verilen şekilde toplamda kaç tane paralel kenar bulunur demiş. Şimdi paralel kenar için bizim iki tane yatay, iki tane dikey yani düşey doğrulara ihtiyacımız var. bir, iki, üç, dört tane yataydan iki tanesini alacağım ve beş tane dikey olandan beş tanesini, iki tanesini seçeceğim. Ve dördün ikilisi çarpı beşin ikilisi farklı şekilde paralel kenar oluşturabiliyorum. dördün ikilisi altı, beşin ikilisi on, yani altmış farklı şekilde paralel kenar bulunur. yedinci soruda A B C bir üçgen verilmiş. Buna göre şekildeki işaret noktalarının herhangi ikisinden geçen kaç farklı doğru çizilebilir? Şimdi toplamda burada on tane noktamız var. on tane noktadan oluşturulabilecek doğruların sayısı onun ikili kombinasyonu kadar. Ama şimdi burada mesela A D F B'ye baktığımız zaman dört tane noktadan ikili noktalar seçsem dördün ikilisi, yani sanki altı tane doğru varmış gibi gözüküyor ama aslında A D F B bir tane nokta. Bunun gibi durumlar var. O yüzden bu tüm durumdan bu oluşmayan kısımları çıkartacağım. Yani dördün ikili kombinasyonu çıkartacağım. Burada bir tane doğru var. O yüzden artı bir diyeceğim. Ve aynı durum buradaki doğru için ve bu doğru için de geçerli. O yüzden bunu şöyle yapalım. Burasını eksi dedik. Araya artı diyelim. dördün ikili kombinasyonu çıkartıp bir ekleyeceğim ve bu durum üç defa geçerli. Burada da burada da aynı şey geçerli olduğu için. Daha sonra üçlülerde de aynı şey geçerli. Burada da üçün ikili kombinasyonu kadar doğru yok. Bir tane doğru var. O yüzden bunda da üçün ikili kombinasyonlarını çıkartıp bir tane doğru ekleyeceğim burada. onun ikili kombinasyonu kırk beş, dördün ikili kombinasyonu altı. Buradan eksi altı artı birden eksi beş. Burası eksi on beş geldi. Burası üçün ikili kombinasyonu üç. Eksi üç artı birden burada iki. Çarpı bir de üç, üç diyeceğiz burada. üç durumda da yine aynı şekilde geçerli olduğu için. Burada eksi iki çarpı üçten eksi altı geldi. kırk beş eksi yirmi birden yirmi dört farklı şekilde doğru çizilebildi. sekizinci soruda özdeş beş kareden oluşan şekildeki on iki noktayı köşe kabul eden kaç üçgen oluşturulabilir? Şimdi elimizde toplamda on iki tane nokta var. on iki tane noktadan üçgen oluşturabilmek için üçlüler seçeceğim. Ama bundan şimdi şöyle düşünelim. Mesela bir, iki, üç, dört. Bunlar dört noktadan üç tanesini seçersem buradan üçgen oluşturamam. Burası için geçerli, burası için geçerli. Aynı şekilde buradaki dört nokta için ve buradaki dört nokta için geçerli. O yüzden bu dört nokta için üçgen oluşturamayacağım için seçeceğim dört noktadan üçünü çıkarmam lazım. Yani dördün üçlü kombinasyonlarını çıkartacağım. Ve bu durum dört yer için geçerli olduğu için bir, iki, üç, dört durum için geçerli olduğu için çarpı dört diyeceğim.
Aynı şekilde şöyle olabilir. Mesela şu üç tanesi, bunlar sonuçta doğrusal burada. Çaprazda bunlar doğrusal. Bu üç noktadan üçünü seçersem yine üçgen oluşturamam. O yüzden üçün üçlüsünü de çıkartacağım ve bu durum kaç tane var? bir, iki burada. Daha sonra ters durumda var. üç ve aynı şekilde burada dört. O yüzden de tekrar çarpı dört diyeceğim. Bunu da çıkarmam lazım. on ikinin üçlü kombinasyonuna bakalım. on iki çarpı on bir çarpı on, üç çarpı iki çarpı bir. dördün üçlü kombinasyonu dört, dört çarpı dörtten on altı. üçün üçlü kombinasyonu bir, bir çarpı dörtten dört. Burada da e, şöyle sadeleştirdiğimiz zaman yüz on, iki yüz yirmiden yirmiyi çıkarttığımız zaman da iki yüz farklı şekilde oluşturulabiliyor. Dokuzuncu soruda köşeleri şekildeki işaretli on noktadan seçilen kaç dörtgen çizilebilir? Şimdi e, mesela buradaki doğrumuza baktığımız zaman bu doğru üzerinde şöyle düşünelim. Mesela bu doğru ortak nokta var. A noktası diyelim. A noktası hem bu doğrunun hem bu doğrunun üzerinde olduğu için ben bu noktadan bu mesela doğrudan bu noktayı eğer seçersem buradan da tekrar başka bir nokta seçemeyeceğim için bir dörtgen oluşturamam. O yüzden de buradaki birinci doğrudan diyelim bir, iki, üç, dört noktadan burada ikisini seçeceğim. Daha sonra ikinci doğru diyelim. Buradaki bu doğruda da bir, iki, üç, dört, beş tane noktadan da ikisini seçeceğim. Mesela bu burasını seçtim, bunu seçtim. Burada da bunu ve bunu seçtim. Bu dördünü birleştirdiğim zaman dörtgen oluşturabiliyorum. Ama eğer ortadakini seçersem, A noktasını seçersem dörtgen oluşturamam. O yüzden dördün ikilisinden altı, beşin ikilisinden on, altı çarpı ondan altmış farklı şekilde dörtgen çizilebildi. onuncu soruya bakalım. Şekilde kaç daire dilimi vardır demiş. Şimdi bu daire diliminde mesela birincisi için düşünelim. Burada zaten tepe noktası A noktası olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden herhangi iki tanesini seçtiğim zaman burada bir dilim oluşturmuş oluyorum. Altının ikilisini burada otuz, buradan on beş gelecek. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden yine iki tanesini burada seçtiğim zaman yine aynı şekilde on beş tane geldi. bir, iki, üç, dört tanesinden ikisini seçtiğim zaman burada da altı tane farklı şekilde dilim oluşmuş oldu. Dolayısıyla toplamda otuz altı farklı şekilde dilim vardır. on birinci soruda birim karelerden oluşmuş şekilde kaç tane kare vardır demiş. Şimdi e, burada kareler için şöyle söyleyelim. Mesela her birinden burada birim kareler, bir birim olan karelerden beş burada, dört burada. Daha sonra üç artı iki artı bir, yani buradan otuz, on beş tane karemiz var. Bunun dışında dört çarpı, mesela iki çarpı ikilik karelerimiz olabilir. Şöyle mesela bunları seçtiğim zaman bu şekilde bir kare oluşmuş olabilir. Veya mesela bunu çizdim. Veya burada bir kare oluşmuş olabilir. iki. Burada aynı şekilde oluşmuş olabilir. üç tane böyle geldi. Burada olabilir. Mesela bir geldi. Daha sonra buradan geldi. iki tane burada. Bir sonrakinde de aynı şekilde burada olabilir. Bir tane de burada. Sonra üç çarpı üçlüklere baktığımız zaman sadece burada oluşturabileceğimiz için bir tane de burada geldi. Toplamda o zaman buradan beş, altı, yedi artı on beşten yirmi iki farklı şekilde kare varmış.
on ikinci soruda şekilde kaç tane paralel kenar vardır? Şimdi şöyle diyelim, mesela D'lerden iki tanesini seçtiğimizi düşünelim. D'lerden beş tane var. beş taneden iki tanesini seçtim. Ve I'lardan mesela üç tane I var. üç, üç tane I'dan iki tane doğruyu seçtiğim zaman mesela burada bir tane paralel kenar oluşur. Bunun kaç tane olduğunu görmek için de üçün ikilisiyle çarpacağım. Veya yine D'lerden iki tanesini seçip bu sefer M, dört tane M'den ikisini seçebilirim. Veya M'lerde yani dört tane M'den ikisini seçip daha sonra üç tane I'dan ikisini seçebilirim. üçün ikili kombinasyonu gelecek. Buna göre e, burada gelebilecek durumlara şimdi bakalım. beşin ikili kombinasyonu on, üçün ikili kombinasyonu üç, beşin ikili kombinasyonu on, dördün ikili kombinasyonu altı, dördün ikili kombinasyonu altı, üçün ikili kombinasyonu üç geldi. Buradan otuz artı altmış artı on sekiz doksan yani yüz sekiz farklı şekilde paralel kenar varmış. on üçüncü soruda şekil özdeş karelerden oluşmuştur. Şekilde taralı kareler içinde bulundurmayan kaç kare vardır? Şimdi tamamına baktığımız zaman mesela burada beş kare, burada beş kare. O zaman beş çarpı beşten yirmi beş tane birebirlik karelerimiz var. Daha sonra aynı şekilde ikiye ikilik karelerimize baktığımız zaman dört tane buradan, dört tane buradan olacak. Yani dört çarpı burada dört gelecek. üç çarpı üç, iki çarpı iki, bir çarpı bir. bir çarpı birlik de zaten beşe beşlik kare. Toplamda bunlara baktığımız zaman elli beş farklı şekilde kare var. Şimdi bir tanesine A karesi, bir tanesine B karesi diyelim. Bunları bulundurmayan, A'yı bulunduranları buradan çıkaralım. Şimdi A'yı bulunduranlar beş çarpı beşlikte A kesinlikle var. Daha sonra dört çarpı dörtlüğe baktığım zaman mesela şöyle bir dört çarpı dörtlük oluşturabilirim. A bir tane daha var dört çarpı dörtlükte. Diğerinde kaymış olacak zaten. üç çarpı üçlükte de aynı şekilde bir tane A karesi gelecek. iki çarpı ikilikte de bir tane A karesi gelecek. bir çarpı birlik olan karede zaten burada toplamda elli beş tane demiştik. Bir de o zaman burada kendisi gelmiş oldu. Yani toplamda beş tane A karesi içinde bulunduranlar. B'ye bakalım. Sadece mesela B karesinde bulunduranlar e, mesela bir çarpı birliklerden bir tane var. iki çarpı ikilikte var. üç çarpı üçlükte var. dört çarpı dörtlükte var. Aslında beş çarpı beşlik A ve B'nin ikisini de bulduğu. Mesela sadece A'yı bulunduranlar, sadece B'yi bulunduranlar toplamda sekiz. Daha sonra e, burada bir tane beşe beşlik karede ikisini de bulunduranlar olacak. O yüzden artı bir bir tane diyeceğim. Dolayısıyla dokuz farklı şekilde gelecek. O zaman elli beşten de dokuzu çıkarttığımız zaman buradan da değerimiz kırk altı farklı şekilde bulundurmayan kare olacak. on dördüncü soruda bir çember üzerinde yedi farklı nokta vardır. Köşeleri bu noktalardan seçilen birbirinden farklı çokgenlerin toplamı kaçtır? Şimdi çokgenlerimiz en az üç ile başlıyordu. yedinin üçlüsü o zaman, yedinin dörtlüsü, yedinin beşlisi beşgen olacak, altıgen olacak, yedinin yedilisi.
Şimdi bunları şöyle hesaplayabiliriz. Tek tek hesaplayabiliriz ya da şöyle yapalım. Mesela burada yedinin sıfırlısı, yedinin birlisi ve yedinin ikilisi de olsaydı bunların toplamı iki üzeri yediden yüz yirmi sekiz olacaktı. Şunları çıkartalım. yedinin sıfırlısı bir, yedinin birlisi yedi, yedinin ikilisi de yirmi bir geliyor. yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz. O zaman yüz yirmi sekiz eksi yirmi dokuzdan da cevabımız doksan dokuz gelecek. on beşinci soru yukarıda verilen şekilde kaç farklı üçgen bulunmaktadır demiş. Şimdi mesela burada B C doğrusuna baktığımız zaman burada mesela noktalara bakalım. üç, dört, beş, altı tane nokta. Mesela bu iki noktayı alsam buradaki üçgen oluşuyor. Bu iki noktayı alsam buradaki üçgen oluşuyor. Bu iki noktayı alsam buna göre buradaki üçgen oluşuyor. Yani aldığımız aslında B C tabanında aldığımız herhangi iki noktaya bağlı olarak üçgen sayısı buradan geliyor. O yüzden altı tane noktadan iki tane herhangi iki noktayı seçtiğimiz zaman on beş farklı şekilde üçgen bulabiliyoruz. on altıncı soruda düzlemde beş doğru farklı yarıçaplarda üç tane çember veriliyor. Bu beş doğru ile üç çember en çok kaç kesim noktası vardır? Şimdi beş doğrunun kendisi arasında beş tane farklı doğrunun kendisi arasında kesişim noktası herhangi iki tanesi arasında kesim noktası oluşturduğu için beşin ikilisinden on tane doğrularda sadece on tane kesim noktası gelir. üç tane çember var. Şimdi üç tane çember, mesela iki tane çember, üç tane çemberden herhangi iki tane çemberin kesişim noktası vardır ve kesiştiği zaman iki noktası birden kesişir. O yüzden üç tane çemberden iki tanesi kesişim noktası var ve her birinde de iki nokta kesiştiği için üçün ikilisi çarpı iki diyeceğiz. Buradan da altı farklı şekilde çemberlerin kendi arasındaki kesim noktası var. Şimdi doğru ile çemberlerin kesim noktasına bakalım. Mesela bir tane bir doğru bir çemberi iki noktada keser. Şimdi üç tane çember olduğuna göre mesela burada devam ediyor, şöyle diyelim. üç tane çember olduğuna göre bir doğru bir, üç tane çemberi altı noktada kesiyor. beş tane doğrumuz olduğuna göre o zaman her biri altışar noktada keseceği için de buradan da otuz tane, yani çember ve doğruların kesim noktalarından da otuz tane daha kesim noktası geldi. Dolayısıyla toplamda kırk altı farklı şekilde oluştu. on yedinci soruda şekilde kaç tane üçgen vardır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bu noktayı mesela sabit tuttuk. A noktası, hatta burada tabandaki aynı şekilde B noktası diyelim. Bir köşesi A noktası olacak şekilde iki nokta daha seçmemiz lazım. Bunu belirleyelim. Bir noktası A olacak şekilde. Şimdi mesela buradaki doğru üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane noktadan iki tanesini seçerek üçgen oluşturabilirim. Veya bir, iki, üç, dört, beş bu doğru üzerindeki beş noktadan ikisini seçerek oluşturabilirim. Aynı şekilde bu doğruda bir, iki, üç, dört noktadan ikisini seçerek yapabilirim. bir, iki, üç noktadan ikisini seçerek yapabilirim. Ya da buradaki doğruda bir, iki, iki noktadan ikisini seçerek oluşturabilirim. Şimdi altının ikilisinden on beş tane geldi. beşin ikilisi on, dördün ikilisi altı, üçün ikilisi üç, ikinin ikilisi bir geldi. Buradan on, on beş, yirmi beş, otuz bir, otuz dört, otuz beş farklı şekilde oluştu. Aynı şey B için de geçerli olacak. Yani tabanı, yani bir noktasını B olduğu zaman diğerlerinde de yine aynı durum geçerli olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı noktadan ikisi, beş noktadan üç, iki, bir nokta, iki noktadan ikisi şeklinde otuz beş çarpı ikiden yetmiş farklı şekilde oluşacak.
Şimdi bir noktası ya A aldık ya B aldık. İkisinde olanlara burada bakmamız lazım. Şimdi mesela ben bunun içerisinde A'yı ve B'yi aldıklarımda mesela A noktasını aldığımda bu altı noktadan ikisi derken biri B olabilir. Ya da B'yi aldığım zaman bu altı noktasından ikisi derken A'yı da almış olabilirim. O yüzden bunun içinde ikisinin de birlikte olduğu üçgenleri birden fazla şekilde saymış olabiliriz. O yüzden bunları bulup yetmişten çıkaracağım. A ve B'nin birlikte olduğu, yani A noktası ve B noktası olduğunda diğer noktamız için diğer üçgenimizi nasıl oluşturabiliriz ona bakalım. Bir tane nokta seçeceğim. Geri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane noktamız var. A ve B ile birlikte bu on beş tane noktadan bir tane daha seçtiğim zaman on beşin birlisinden on beş farklı üçgen, A ve B'nin birlikte oldukları, birlikte aynı üçgen içinde bulundukları. Biz bunun içinde bunu saydığımız için fazlalık burada birden fazla şekilde saydığımız için hem A hem B için saydığımız için onları çıkartıyorum. yetmişten on beş çıkarttığımız zaman elli beş farklı şekilde üçgen oluşturmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, böylece kombinasyonla ilgili olan ikinci testimizde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.